Like a Hellcat.
Selam gençler, ben Wind Blow. Bugünkü videomuzda basket bir piksel oyun oynuyoruz. Yanımda Blow Gamer var. YouTube kanalında takip edebilirsiniz. Hadi oyunumuza başlayalım. Kulaklık açayım. Ö- e, cezamız da gördüğünüz gibi biber, Meksika biberi.
Benim için sıkıntı yok.
Benim için var. Şimdi alıcıya alıştım. Hadi başlayalım. Hop. Kobe.
Kobe.
Evet.
Ama sen sarısın.
Eseriyim, ne olacak?
Şöyle bir şey olmaz.
Evet.
Çocuk basketçi ya.
Ben bunu ye. Ben bu biberi yemem. Bu biberin hepsini ay.
Ben yerim. Ben yerim.
Hayır.
Hadi.
Fuck. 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 Fuck.
Basket. Biberi yiyeceksin. Benim için Keloğlanlar.
Hayır.
Keloğlan. Keloğlan'ın gücü adına. İşte bu.
Allah'ım lütfen. Lütfen. Oh!
Soruyor. Aynı güneş.
Babanız kime lan? Hayır.
Havan sana.
Hop.
Olmadı havalı.
Evet. Güzel. Bu. Abi niye bu kadar yavaş at? What the heck? İçin anın çıkın.
Ne oldu be?
Şu adamı bloğa koyacağım. Oh! Tamam.
Sen...
Ya! Nasıl oldu bu?
Ben atamam ama sen atarsın.
Abi yiyeceğim kesin şu biberi ya.
Oo. Ben atamam ama sen atarsın.
Hadi. Hayır.
Ben atamam ama sen atarsın.
Ayağımla tuttum.
İşte bu.
Kobe. Lan çıksana. Hayır.
Evet.
Hayır. Oğlum ben hep kendi kaleme atıyorum.
Yine kendisi attı. Yine kendisi attı. Keloğlan.
Ben o biberi yemem ya.
Yiyeceksin.
Yiyeceğim de. Ama hepsini yemeyeceğiz tabii arkadaşlar.
Bir ısırık, bir ısırık.
Minik bir ısırık.
Çünkü iki tane biber var.
Hadi iki puanlık top.
Görmedim.
Aa, diyor.
Gel buraya.
Oğlum bizim adamlara bak, bir de senin adamlara bak.
Bende Superman var.
Hadi.
Hayır.
Oh. Hadi onu sen yiyeceksin. Allah'ım lütfen ben kazanırım.
İyiyim, ne olacak ki?
Amin.
Meksika.
Hayır.
İşte bu.
Bismillah.
Ben ağzına sokacağım.
Bekle, ben biberi seçeyim.
Çiğne.
Arkada da Canberk var. Ses duyuyorsunuz. O işte yönetmen.
Biberi ısıracağım ama ben şöyle bir parça. Aa! Yapma!
Acı mı? Şimdi birazdan yüzü kızaracak ama. Birazdan yüzün kızarır eminim.
O kadar acı değilmiş. O kadar acı değilmiş. O kadar korkmayacağım artık.
Ya ben de ondan diyorum ya.
Gide gide parçalar büyüyecek bence.
Ne oldu be? Ben ne biçim adam?
O kadar acı değilmiş cidden. Acı olsa zaten Bulut tep tepkilerimi biliyor.
Keloğlan.
Nasıl olduğunu.
Yüzü kızarır da aa diye bağırır.
Hop kafa.
Kafa. Bol oynuyor.
Boom.
Üstüne çıkarım oğlum.
Kobe.
Kobe misin sen? Ben de Keloğlan.
Ben yeşil miydim mavi miydim? Mavi. Allah artık çok korkmuyorum çünkü çok Meksika biber dedik de çok acı değilmiş.
Hayır Keloğlan sende.
Belki Meksika biber de değil, çakma da olabilir.
Evet.
İstersen turşu biberine geçelim.
Hayır olmaz.
Oo, turşu biberi çok kötü.
Bu maçtan sonra turşu biberine geçelim.
Hayır.
Yok ki evde. Yok.
Oh Allah'tan yok. Aa, bu potaya girmiyor. Kolsuz benim adamlarım.
Kolu olmasaydı o basket.
Ah. Lan çık.
Benim adamlarım kolu çok fazla.
Uh, ay.
sekiz kollu.
Senin yüzünden adamım zıplayamadı.
sekiz kollu adamım gol attı.
Aa.
Bu topta bir özellik var. Bu top çok bizim gibi.
Bow. Ay, hop. Hayır. Nice.
Hayır, hayır. <laughs>
Ne oldu lan?
Kafama çarptı sonra diğer adam kafasına çarptı sonra basket girdi.
<laughs> Hayır. Let's go.
Ya bu ne ya?
Bu biber, bu biber sen yedin. Aha benim en iyi olduğum top. Metal top. Oh. Lan çık kafanı çek.
Helal bana.
Hayır. Hayır. İkilik gelmesin. Nice. Adamım oy. Hoppa. Ah. Oha.
Benim adamlarıma bir şey oldu.
Çok kap.
Zıplamaya basıyorum. Çok sadece yerlerinde durup.
Oğlum elle top almadı bu. Salak.
Hayır. Evet.
Evet gel oğlan.
Keloğlan. Ben hangisiyim?
Ne oluyor? Lan.
Bu yavşıyor bana.
Kim?
Oha.
İşte bu maç bitmeyecek. Şu zıp zıp topu hiç sevmiyorum.
Girdi.
Hayır.
Nasıl ya?
Evet.
Hayır. Lütfen.
Sarı kafalıyı hiç sevmem.
Aa, girmiyor ya.
Sarı kafalı.
Hayır hayır hayır.
Evet evet evet.
Kendime let's go.
Hayır.
Aa!
<laughs> Let's go. İşte bu. Hayır.
Abi bak. Oha. Bak benim arkadaşlar, benim ısırdığım parçaya bakın. Bulut'un ısırdığı parçaya bakın.
Yandım. Aa! Aa!
Salak.
Oo!
Acıymış.
Oh! Ah!
Salak.
Yüzüm kızaracak birazdan. Biraz terleyeceğim.
Oha, kızarmaya başladı.
Aa!
Bunu da yeneceğim ve yarısını daha ye.
Güzel, sen de öyle
Öyle mi? Ama kendisi istedi, ben minik ısırdım.
Yanıyorum.
Tamam be. Oğlum ama ben çok fena yani, bulut yandıysa ben G G. Ama artık
Gözümden yaş akıyor.
Arkadaşlar da Bulut'unkini ısırdı.
Gözümden yaş akıyor. Oh!
minik kafa.
Gel oğlum.
Evet, bunu da yeneceğim. Evet. Öksürmeye başladın. Oha, o kadar mı acı?
Çok acıyor, çok acıyor.
Korkmaya başlıyorum. Aa!
Ağlıyorum.
Uuu! Oo! Ay! Abi ne yapıyor bunlar? Lan bunlar kendi kendine bir şeyler yapıyor.
Ah! Yanıyorum.
Bir daha yiyeceksin.
Yapmayacak böyle.
Bir daha yiyeceksin. Lan kulaklığı kesiyor.
Ah! İşte bu.
Allah'ım Allah'ım Allah'ım.
Ben bunu çok kötü. Keloğlan var orada ya.
Ah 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 ah.
Bu arada ağzım yanarken oynamak da gerçekten çok zor. Hiç konsantre olamıyorum.
Konşan çivi. Ah! Allah'ım şu an çok korkuyorum. Oh! Ay!
Evet.
Ah!
İşte bu. Yanıyorum. <laughs>
Atan kazanıyor. Atan alır.
Attım aldım. Hayır.
Atamadın. Alsanıza eline, özür diler.
Ben atamazsam sen atarsın.
Ah! Huh! Ay bu ne ya?
Ağzım kanıyor sanki.
Kobe!
Sanki asit var ha. Asitli sanki. Çok acı.
Huu!
O biber senin.
Ah!
Evet. Aa.
O kadar mı yiyeceğim? Bunu yiyorum. Bu benim biberim, bana ne?
Hmm.
Hmm.
Birazdan.
Beyler El, El Fatiha okuyun.
Çok acı. Sanki asitli değil mi? Asitli sanki. İçine asit doldurmuş gibi.
Su içebiliyor muyuz?
Yok ya.
<coughs>
Devam. Şimdi hiç konsantre olamadım.
Böyle.
Abim yandı yandı. Abim yandı. Abim yandı. Ben acıya daha dayanıklıyım ondan dolayı. Tabii ki şey oldu. Kazanacağım yani. Aa, akşamları ne olacak onu bilmiyoruz. Onu boş ver ama akşam. Şu an yediğimiz bir de akşam. Ay çok kötü.
Çok acı.
Gitti. Bir saattir oluyor bu.
Başka yemeyeyim ne olur. Hmm.
Akşamı düşüneceğim. Şu anki değil, akşam.
Video bitse. Oh.
Yüzümüz kızardı. Ağzım, benim ağzım sulandı.
Ananı. O nasıl girmedi?
Yemez abi. Yakacağım seni. Kafan acıdı.
Yediğim en acı biberdi bu.
Oo, bir tane daha yiyeceksin. Bir ısırık daha alacaksın. Emin olabilirsin.
Başka almam ben.
Almazsan challenge gider. Bu arada ayağımız kayıyor mu? Evet, buzdayız, ayağımız kayıyor. Buzda da olur zaten. Oo.
Hadi ya.
Ben arkadan itiyorum seni.
Oh. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız abartma falan diye. Cidden öyle bir şey yok.
Alın yiyin yani. O kadar.
Ah.
Alın yiyin.
Zaten yüz ifademi görüyorsunuz şu an.
Güneş sus. Sus.
Lütfen girmesin.
Girsin. Lütfen girsin. Kafam kocaman. Topa çarpıyor. Çünkü top.
<clears throat> Boğazıma geldi.
Sus o zaman.
Gir.
Girmez. Ben seni po- birazdan potaya sokacağım zaten. Sus lan.
Lütfen.
Sus lan.
Ama.
İnşallah girmez.
Niye girmiyor?
Girmesin.
Allah'ım.
Isırık alsam bir şey olmaz.
İlker bence çok abartıyorsun.
Cidden abartmıyorum.
Hayır.
Evet. Yüz ifademe bak, ne kadar terledim.
Evet. Keloğlan var. Ağla, sende de var. Hayır. Hayır.
Hadi bakayım. Evet. İşte bu. Gücü hissedebiliyorum.
Senin ağlıyor.
Acı mı? Ah. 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 <laughs>
Aa, gebereceğim ben.
Geber. Pes ediyorum.
Pes ediyorum.
Pes.
Pes ediyorum.
Pes etti.
Pes ediyorum.
Düt.
Ah! Ah!
Yetsu. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Videoya abone ve like atmayı unutmayın. <laughs> Görüşürüz.